Ötülmedi.
Olsun, ne olur. Toz mu geliyor?
Öter Öter devam öter.
Ört ört ört.
Salih, betonu ne zaman atarlar ki?
Betonu en yakın zamanda aşağıya bitirince atacaklar.
Niksar Gökçeli kasabası GÖZPINAR Köyü Gözpınar Mahallesi mezarlığından Gözpınar'a doğru gidiyoruz. Evet, kaptanımızı tanıyalım bir kaptanımızı.
Kaptanın köyün muhtarı Salih Korkmaz.
Evet, Evet, muhtarsın değil mi?
Evet.
Muhtarlığın hayırlı ve uğurlu olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Şu anda köyümüzde parke çalışmamız devam ediyor.
Parke çalışmaları devam ediyor.
Evet.
İnşallah belediye başkanımız aynı Gökçeli'ye yaptığı gibi buraya da hizmetleri yapar değil mi?
Yapıyor, Allah razı olsun.
Evet. Enes Tancı da yeni gelmiş herhalde imamınız.
İmamımız yeni geldi, Enis Bey.
Erbaa Tanova kasabası Tonu'dan.
Tonu'dan, evet.
Akkoç mahallesinden o da tanıyordum. Orada ben 7-8 aylık hazır. Ona da hayırlı ve uğurlu olsun.
Salih, Şu arabayı evin önüne bıraksın.
Sağ olun abi.
Cami lojmanı falan var mı burada? Nasıl?
Var.
Nerede?
Lojmanı Alambos mahallesinde.
Ya uzak mı camiye biraz?
150 metre.
Evet. 150 metre uzaklıktaysa iyi.
İyi yani lojmanımız da çok güzel.
Ya bu yakınlarda yer yok ama yer meselesi var yapmak için.
Yok, yakınında yeri yok.
Hey, yürümek daha iyiydi şöyle.
Spor yapsın diye.
Güzel güzel yani.
Burası da köyün ortası.
Gözpınar'a yakışacak şekilde değil mi lojman?
Evet.
Burada köyün meydanı.
Burası da köyümüzün meydanı.
Evet.
Kahveleri. Selamünaleyküm. Hadi buyurun yemeğe gidelim.
Mukremi. Lan.
Hocam hadi sen misafirsin hadi. Bunların ev ocağı var.
Mukremi geliyor mu lan?
Arabayla gel o zaman.
Mukremi. Mukremi.
Fark etmez benim için. Tamam.
Evet muhtarım, hem konuşak hem gidek.
Gidelim abi.
Sizi izleyen Guamallılara, Gözpınarlılara bir diyeceğiniz var mı muhtar olarak buradan?
Benim muhtar olarak ricam vatandaşlarımın yapılan hizmeti göz ardı etmemeleri, görmeleri, destek vermeleri, nüfuslarını İstanbul'da oturan emeklilerimizin nüfuslarını da köyümüze taşımaları.
Görmeleri, destek vermeleri. Daha iyi hizmet alabilmek için değil mi?
Evet, daha iyi hizmet alabilmek için önemli bu. Nüfusumuz az geliyor.
Bir de köyde durup da nüfusu başka yerde olanlar değil mi?
Tabii tabii.
He.
Bunların nüfusları İstanbul'da emekli oldular. 9 ay köyde kalıyorlar, 3 ay İstanbul'da kalıyorlar.
Evet. Evet.
Nüfuslarını getirmiyorlar. O arkadaşlardan ricamız nüfuslarını kendi mahallemize getirmeleri.
En fazla nerede kalıyorsan değil mi? Nüfusun orada olsun.
Tabii. Çünkü hizmet alabilmek için belediyenin nüfusu ihtiyacı var.
Evet.
Bizim belediyemizin başka bir geliri yok.
Evet.
Şu anda yapılan hizmet belli.
Devletimizde Belediyelere hizmeti nüfusa göre veriyor değil mi?
Evet.
Nüfus ne kadar çok olursa geliri de hizmete baksana.
O kadar iyi. Şu anda, Altyapımızı yaptık bitirdik. Su depolarımızı yaptık bitirdik.
Oo.
Parkemiz Aşağı yukarı ara sokaklarda yarıyı geçti. Kışa kadar tamamlayacağız. Tamamen bitecek. İçme suyumuz için saniyede 36 litre bir pompamız vardı. Onu devlet su işlerinden devraldık içme suyuna.
Evet. Evet.
Tahlilleri güzel geldi. Şu anda projemizi de İl Özel İdare'ye yaptırdık.
Evet.
Sadece boruyu döşeyip depoya atma işlemi kaldı. Onu da en yakın kısa bir sürede yapacağız inşallah.
Baksana ben bile tanıyamıyorum. Değişmiş buralar. Hep parkeler yapılmış, neler yapılmış. Hizmetler gelmiş.
Çok güzel oldu hizmet.
Evet.
Köyümüze de yakışıyor. Köyümüz de güzel.
Evet.
Teşekkür ederim çektiğiniz için.
Muhtarlık kaç dönemdir devam ediyor sizin?
8. sene.
Ha 8. sene. O zaman ikinci devre muhtarsınız.
İkinci dönem, evet.
O zaman iyi görev yaptınız ki sizi tekrar seçtiler.
Tabii milletin tercihine bağlı.
Evet.
Vatandaş bir dönem daha devam dedi.
Evet.
Bu da ceviz makinesi, ceviz soyma makinesi.
Evet, kabuk soyma makinesi.
Evet.
Cevizcilik nasıl burada?
Ceviz yeni yeni yani bir 4-5 senedir bayağı çoğaldı.
Evet.
2 senedir de tamamen çoğaldı.
Evet, güzel.
Bağcılık, cevizcilik.
Sizin mi bu makine?
Yeni yeni.
Ha, yeni yeni.
Bu 500 kiloluk.
Görüyor musun? Yerlerin parkelerini gösterir.
Evet, parkeler de yapılmış. Ve devam ediyor. Evet Burak.
Biraz da para verdim ben.
Para vermen ayrı bir şey.
Bir de şimdi muhtarlıkta da ayrım yapmamak da lazım değil mi? Şimdi oy veren vermeyen öyle bir şey olmaz.
O yok bizde işte. Oy vermeyen oy verenden daha iyi hizmet vermeye çalışıyor ki bir dahakinde yine destek versinler diye.
Evet, bir dahakine evet çok güzel. Evet, inşallah bir dahaki seçimlerde de yine hizmetlerini görürüz. Muhtarlık devam eder. Bu halkımız muhtar hizmet yapıyorsa onu bırakmaz.
Hayırlısı. İnşallah.
Hizmet yapanı ister belediye başkanı olsun, ister muhtar olsun.
Başkanımız da çalışkan birisi.
Evet.
Zaten bu dönem yeni geldi.
Tabii onun da destek vermesi lazım. Evet.
Yani geldi, işe başladı. 2 senenin içerisinde bak 2,5 sene oldu başkanımız başlayalı.
He.
Altyapıyı bitirdi. İçme suyu depoları hem kanalizasyon hem içme suyu yenilendi.
Çok güzel.
Şimdi de parkemiz yapılıyor. İçme suyu sıkıntımızı giderdik.
Evet.
En yakın zamanda işte dediğim pompayı depoya basacağız. Yani bizim köy gibi 2-3 tane köye yetecek suyu elimize aldık.
Oo çok güzel, çok. Yazın bahçe sulama işi oluyor mu sulama suyuyla?
Bahçe sulama işi aynı o pompadan kullanacağız. Hattımızı ona göre yaptırıyoruz.
He.
Yani depoya basmadığı zaman da bahçelere vereceğiz.
Ha, fazlasını.
He, fazlasını.
He. Ben şunu demek istedim şimdi. Evinin önünde çeşmeyi hortum takıyorlar da susuz bırakıyorlar köyleri, evleri.
O oluyor, nadiren oluyor. Onu denetliyoruz ama yine de bazen sulayanlar oluyor.
He. He.
Çeşmelerimizde kuruyanlar oldu.
Evet. İşte ona da dikkat etmek lazım.
Kuraklıktan dolayı.
Suyun kıt olduğu zamanlarda kişiler de bahçe su, he.
İdareli kullanması lazım vatandaş. Şimdi bizim içme suyumuz şu anda mevcut.
He.
Kış döneminde yetiyor ama yaz döneminde İstanbul'dan gelen vatandaşlarımız nüfus 2'ye 3'e katlıyor.
He.
Ondan dolayı sıkıntı yaşıyorduk. Onun için de
Ve bahçesi olanlarda artık damla sulama diye bir şey var değil mi? Suyu
o sistem var da o sistemi şu anda bizim burada tam yaygınlaşmış değil. Yine salma suyuyla yapıyorlar.
işte damla sulama yapmış olsalar şimdi çeşmeden de bağlasa hiç sıkıntı olmaz.
Sıkıntı olmaz tabii, daha iyi olur.
Evet. Evet. Evet.
O 36 litreyi tam faaliyete geçirirsek, çeşmeden de sulansa içme suyu sıkıntımız kalmayacak inşallah.
Evet. İnşallah. Son olarak burada şimdi köylerine bir şey diyor mu şimdi izleyenlere YouTube'dan?
İzleyen tüm bizi tanıyan tanımayan tüm dostlarıma buradan saygılarımı sunuyorum. Kendilerine bu videoyu izlediği için de teşekkür ediyorum.
Evet.
Siz çekim yapan abimiz, isminiz Rakip Erdem abiye de çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben Rakip Erdem. Evet. Başka videolarım var. Hiç izlediğini bilmiyorum yani.
İzlemedim. İnşallah izlerim bundan sonra.
Gözpınar Köyü Niksar yazarsan YouTube'a orada benim videolarım çıkar.
Evet. İnşallah bundan sonra izlerim.
Evet inşallah.
Mürüsü mürüsü izliyorum bazen.
Evet evet. Evet teyze, siz kimsiniz?
Bu Habibe yengem.
Ben de yengeyim.
Halime misin Halime?
Habibe.
Habibe.
Habibe, Habibe he.
Ahmet Özer'in eşi.
Evet.
Rahmetli Ahmet abinin eşi.
Rahmetlik mi oldu?
Oldu 2 sene oldu ha.
He, öyle işte. Buradan seni izleyenlere bir şey diyor mu?
Ne diyeyim? Selam söylesin.
Herkese selam. Çoluk çocuk var mı?
Herkese selam.
Neredeler?
İstanbul'dalar.
Ha, İstanbul'da Habibe teyzenin çocuklarına selam var.
Çok sağ olun.
Oldu, sağ ol, teşekkürler.